Şimdi bu pandemi döneminde çocukların verdikleri duygusal tepkiler ve e, kaygı gibi durumlarda e, ebeveynler de aslında ne yapacağını şaşırıyorlar. Genellikle de e, tepkilere tepki olarak cevap veriyorlar. İşte daha önce altını ıslatmıyordun, ne oldu sana? Ya sen e, işte büyümüştün ya da işte neden bu kadar kardeşine öfkeli davranıyorsun? Ya da e, işte dersleri online olmadığı için derslerine artık önem vermiyorsun ama bunun sonu senin için iyi olmayacak şeklinde konuşmalar aslında pek de durumu anlamadan tepkiye tepki vermekle e, aslında çocuğu anlamamazlığa itmiş oluyoruz. E, yani bu dönemde aslında çocukların ya da bizi etkileyen en fazla şey e, bilinmemezliktir. E, bu yüzden de küçük çocuklarla özellikle konuşurken e, bu durumun ne olduğunu, yani bu neden böyle davrandığımızı, neden evde daha fazla vakit geçirdiğimizi, neden arkadaşlarıyla görüşemediğiyle ilgili kısa, açık ve somut bilgilendirmeler yapmak gerekiyor. Şunun gibi işte e, bu dönemde kendimize dikkat edeceğiz, kendimizi hastalıktan korumamız gerekiyor. Şunları yaptığımızda hastalanabiliriz. Mesela daha yakın durduğunda veya açık bir şekilde hapşurduğunda. E, o yüzden bunlara dikkat etmeni istiyorum. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece zaten biz kendi oyunumuzu ya da arkadaşlarınla görüşmeni ya da okulda dersine devam etmeni istiyorum şeklinde e, bilgilendirmeler yapmak çok önemli. Ailelerin verdiği, çocuklarına, çocukların ailelere sorduğu bana bir şey olur mu? İşte ya da size bir şey olur mu? Ölür müyüz gibi durumlarda aileler e, genellikle çok e, ikna etmeye çalışıcı. Ne demek? Nereden çıkarttın? Tabii ki ölmeyeceğiz. E, ya da işte oğlum nereden çıkartıyorsun bütün bunları gibi aslında o arada bu tepkilere e, aslında ikna ve teselli etmeye çalışmalar kaygıyı aslında içten içe biraz daha arttıran tutumlardır. Bu arada sadece biraz kaygılanıyorsun anladığım kadarıyla. Evet, hepimiz zaten biraz kaygılandığımız için bu önlemleri alıyoruz. Çünkü aslında hayatta şu anda bu pandemi dönemindeki kaygı bizim hayatımızı devam ettirmemiz için yani bir şekilde tetikleyici bir duygu. O yüzden de bu duyguyu hafif yaşamanın hiç kimse için bir zararı yok.
Bu duyguyu aileler genellikle çocuklar yaşadıklarında sanki hiç böyle bir duygu yaşamaya ihtiyacı yok veya böyle bir durumu yokmuş gibi full rahatlatmaya çalışıyorlar. Aslında orada yanlış yapıyoruz. Biraz kaygılanması, biraz onun hani bu duyguyu olduğu için böyle sorular sorduğunu ailelerin bilmesi belki bu sorularla daha fazla baş etme becerilerini arttırmaya e, yönelik olabilir. Yani hani e, şu anda ben iyiyim, ateşim yok. Zaten biliyorsun çok dikkat ediyoruz. Şu anda hani e, herhangi hiçbirimizde hastalık belirtisi olmadığına göre kendi işini devam ettirmeni istiyorum ya da oyununa devam etmeni istiyorum şeklinde biraz anlayıp biraz da dikkatini ve ilgisini başka yöne yönlendirmek hem duyguyu anlamayı hem de hayatının devam ettiğini bilmesine, bilmelerine neden olur. Çocuklar ve bizler aslında e, rutini severiz. Bu yüzden de çocuklarla bu durumları evdeyken veya e, bu pandemi döneminde bu durumları yaşarken rutinlerini korumaya özen göstermeliyiz. İşte yatış kalkış saatlerinin farklı olması, e, işte interneti kullanma sürelerinin değişmesi ya da işte baba zaten bir gün evde bir gün evde değil. Bu yüzden işte biz de ona göre çocuğu şuraya çıkarıyoruz, bazen de yapmıyoruz, bazen babaannesine bırakıyoruz, oraya da götürmüyoruz şeklinde sürekli bir değişkenlik olması çocukların da aslında daha fazla kaygıları hissetmelerine neden olur. O yüzden de onların güvenli bir şekilde olduklarının mesajını içten içe, alttan alta sürekli vermelisiniz. Yani ebeveyn olarak aslında onların güvenli rutinlerini devam ettirmelerini, yani işte okul düzenleri, okul programlarına uymalarını sağlamak, çevrim içi bile olsa arkadaşlarıyla görüşmelerini sağlamak özellikle ergenler için çok koruyucu. Çünkü arkadaşlarıyla görüşmek istediği zaman nereye gidiyorsun, görmüyor musun, her yer korona dediğiniz vakit çocuk daha da tam tersine arkadaşlarıyla görüşmek isteyecektir tabii ki. Bu arada onun hani aslında kaygı duyduğu için veya başka bir şeyler yap, yapamayacağını fark ettiği için biraz onun da kaygılarının olduğunu fakat anlaşarak birlikte ne yapılacağıyla ilgili bir e, karara varmaya çalışmak çok daha anlamlı olur. Onlar da bu sefer sizi daha fazla veya kendilerine daha fazla dikkat etmeye başlıyorlar. Ne zaman? Biz de aslında onların duygularına daha fazla dikkat etmeye başladığımız zaman.
Yani aslında onlara net, açık, somut konuşup, belirsizliği biraz belirgin hale getirip, rutinlerini devam ettirmeye çalışmakla birlikte duygularını anlamaya çalışmak bu dönemde çok önemli. Duygularını nasıl anlayabilirsiniz? İşte resim yaptırmak bunun için çok iyi bir yöntem. Hadi birlikte şunu çizelim. İşte bana en korktuğun şeyi çizer misin? Ya da işte korktun ama senin kahramanın kim? Bir de kahramanını çiz deyip, yani çünkü aslında okul öncesi dönemde çocuklar somutturlar ve işte hiçbirimizin göremediği bir virüs yüzünden şu an evde kaldığınızı anlatmaya çalışmak çok zor aslında ama e, evet şu an işte seni ne korkutuyor? Korktuğun şeyi bir çizer misin şeklinde bir şey, en azından ona bir isim vermek, sonra o e, resmin üstünden tekrar konuşmaya devam etmek, e, hafif kaygılı olan çocuklarda kaygıyla baş etmek için çok ama çok çok iyi bir yöntem. Ergenlerle orta yolu mutlaka bulmalısınız. Daha yani e, tepkiseldirler onlar ama ailelerin daha az tepkisel ya da gerçekten önce sadece dinleyici olmalarını çok önemli. Seni kaygılandıran bir şey var mı? Mesela ergenler bu dönemde kendi akranlarının da hastalanacağıyla ilgili endişeleri olabiliyor. Veya çok ailecek birlikte olan e, ailelerde işte babaannesi, anneannesi veya gerçekten e, gerçek kaygıları, haberleri takip edip e, bunlarla ilgili ciddi kaygılı düşünceleri olan yapıda çocuklar oluyor. Bunlarda daha çok içe dönme, işte sık el yıkama, sürekli işte e, haberleri kontrol etme şeklinde bazı belirtiler olabiliyor. Bunlar bizim için biraz daha evde yapılacaklardan daha çok uzun dönemde de acaba hafif bir kaygı belirtisi var ve bu yüzden de kaygı bozukluğuna gidiyor mu diye takip etmemiz gereken gruba giriyor. Ee, ebeveynlerin bunun dışında aslında ev ortamında kendi rutinlerini oluşturması, onları anlamaları, duygularını ifade etmelerini sağlamayla birlikte anlaşmak çok önemli. İşte çünkü yok saymaları ya da işte karşı çıkmaları ya da bazı tepkili davranışlarının neyle ilişkili olduğunu anladıktan sonra Şu zamanda şunu yapabiliriz. Ya da hani ev içinde kendi normal rutinini ve o anksiyeteyi azaltacak bazı hareketler yapmak, mesela gevşeme egzersizleri gibi, nefes egzersizleri yapmak. Belki hani onların kendi kaygılarını ya da sizinle birlikte yaptığı bu nefes oyunları oyun şeklinde alabilir veya ailecek yapılan oyunlar biraz daha kaygıyla baş etmelerini ya da bu tür duygusal tepkilerle baş etmelerini arttırabilir. Bu dönemde en son olarak şunu söylemek istiyorum. Aslında çocukların tepkilerini en fazla etkileyen şeyler ailelerin bu duruma verdiği tepkilerle çok doğru orantılı. Yani kaygılı ebeveynlerin çoğunda çocukların da kaygılı olduğunu görüyoruz. O yüzden de ve aslında kendimizin de dalgalı bir duygu durumda olmasına lütfen izin verin. Yani hepimiz bazen işte keyifsiz oluyoruz, kaygılanıyoruz, işte haberleri okuyoruz, öfkeleniyoruz, bazen de umutlanıyoruz. Yani bir duygusal değişim oluyor. Bu da bizi etkiliyor aslında. Ama sonra bunu fark edebilmek ve sonra çocukla bu durumu, yani kendi durumumuzu halledebilir, hallettikten sonra çocuklarla anlaşmak ve tutum koymak çok daha yerinde olacaktır. Yani bazı durumlarda biz ailelerin kendi stres ve kaygıyla baş etme becerilerini arttırmaya çalışıyoruz.